Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde silahlarımızı daha farklı bir hedefle test edeceğiz. O yüzden silahlarımızı şimdi dolduralım ve hedefimize doğru yönelelim. P doksan dokuz A S tabancamız, M K on iki taktikal tüfeğimiz, Vursan av silahımız ve Hatsan havalı tüfeğimiz. Bunların etkilerini hep birlikte şimdi hedefte deneyelim. Şimdi bu bölüm hedef vurma vesaire testi olmadığı için yakından ateş edeceğim. Yani hedefleri yüzde yüz isabetle vurmamız için. Evet.
Şimdi bak.
Hatsan havalı tüfeğimizle yaklaşık beş santim kalınlığında kesilmiş kütük parçasını ateş edeceğiz. Buradan ateş edelim. Yeterli mesafe. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar. Saçma buraya girmiş. Gördüğünüz gibi. Arkadan zaten çıkmasına imkan yok. Kalınlığını görüyorsunuz. Evet. Yani havalı tüfekle vurulacak şeylerin
Şu tarz bir hedef olması lazım bir önceki video.
efendim.
Bir önceki videomuzdaki gibi hedeflere yapılması lazım. Havalı tüfekle atışlı.
Evet. O tarzda delici yivli setli namlusu var. Fakat ateşli değil tabii ki. Havalı tüfek isminden de belli. Bu, bunun amacı çok farklıdır arkadaşlar. Genelde hobi amaçlı kullanılır. İşte avın bol olduğu zamanlarda yakın mesafelerden hobi amaçlı avlanılabilir. Sportif amaçlı. Yani havalı tüfekle ben av yapmıyorum ama yasak mı değil mi onu da bilmiyorum. Buradan da yanlış yönlendirme yapmış olmayın. Şimdi sırada av tüfeğimizle ateş edeceğiz arkadaşlar. Bu av tüfeğimizle bakın etkili mesafe ortalama bu tarzda, yani yaklaşık otuz metreden ee, ateş ediyoruz. Evet, ateş edelim, etkisini görelim. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi her taraf saçma. Etkili menzilden ateş ettik. Fakat arkadan herhangi bir tertemiz duruyor. Herhangi bir çıkış izi yok. Ben size bu bölümde farklı, yani e, çoğu avcının bilmediği, bilenler var tabii ki, değişik bir şey göstereceğim. Eğer av silahınızla kuş avında geziyorsunuz, ördek avı, tavşan avı, fakat yeleğinizde kurşununuz yok ve karşınıza işte ee, büyük bir vahşi hayvan çıktı. Saçmanın da etki etmeyeceğini biliyorsunuz. Ne yapabilirsiniz o durumda? Yani bir vahşi hayvana, atıyorum bir ayıya ya da bir domuza, şu saçmadan elli tane de atsanız hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. on metreyi geçtikten sonraki mesafelerde. Şimdi böyle bir durumda hemen yapacağınız iş şudur. Tüfeğin şuraya kadar saçmadır biliyorsunuz bunun içi arkadaşlar. Şuradan sonrası tapadır. İçinden fişeği alıyorsunuz ve fişeği kesiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, saçma hizasından kesiyorsunuz. Hatta tapa hizasından kesiyorsunuz. Şöyle. Ortadan kesin yani. Evet. Bu ne işe yarayacak? Bu saçmaların dağılmadan gitmesini sağlayacak arkadaşlar. Kopmayacak şekilde şey yapıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Şu şokumuzu değiştirelim. beş numara şoka geçelim. Çünkü kurşun gibi atacağız bunu. Kesinlikle kurşunu üç numara, bir numara ara şoklarla kesinlikle kullanmayın. Namluyu patlatırsınız, şişirirsiniz. Kurşun atacaksanız her zaman kurşun şoku arkadaşlar beş numara şok olması lazım. Evet.
Evet. Fişeğimizi koyuyoruz namluya. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi etkisine bakalım. Kurşun kadar etkisi olacağını sanmıyorum ama gene saçmadan fazla bir etkisi mutlaka olmuş.
Ben birkaç dağılma gördüm orada.
Gördüğünüz gibi bakın. Buradan girmiş aynı kurşun gibi ve buradan kütüğü parçalayarak çıkmış. Evet. Kurşun yapımı arkadaşlar. Kurşunu bunu sürekli yapmayın. Sakın tavsiye etmiyorum. Silahınıza zarar verebilirsiniz. Bakın. Kovanı dikti zaten. Atamamış. Gördüğünüz gibi. Saçmaları dağıtmadan komple gitti bu şekilde. Evet. Kütüğümüz bu halde.
Üçe bölündü.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etkisi. Evet, kütüğümüz var. Sıkıntı değil. Bunu da bir dipnot. Yani bu off the record olarak bunu gösterdim. Genelde kurşun bulundurun arkadaşlar. Bunu fazla yapmayın. Bilgini, bilginiz olsun diye sıkışırsanız gün gelir kullanırsınız diye. Tabanca atışımızı yapalım. Evet. Hedefimize. Evet. Hedefimizi vurduk. Tabancamıza bakalım. Evet.
Şuradan.
Oradan giriş, çıkış mı sağlamış, giriş mi sağlamış? Bakacağız şimdi. Evet. Buradan girmiş. Gördüğünüz gibi tabanca mermimiz siyahlaştırmış girerken. Şuradan bakın av silahı gibi bir etkisi yok. Çıkmış. Aynı girdiği gibi çıkmış. Ama şunu delmiş. Öyle göstereyim. Şimdi buna misket atacağız arkadaşlar. Dokuzlu. Şey on ikiliydi değil mi? on ikiliydi. on ikili bu. Şimdi Buradaki şarjörde ne vardı? Burada da domuz kurşunlarımız var arkadaşlar. Domuz kurşunuyla atayım. on ikili deler zaten. on ikiliye de atmaya gerek yok. Ama isterseniz de atarız. Fark etmez. Domuz kurşunumuzu atalım. Arkadan gördünüz arkadaşlar tozun çıktığı yeri. Deldi geçti ve
Böldü sanırım hatta. Bölmüş galiba. Yok, bölmüş.
evet, girdiği yer, çıktığı yer. Tabancanın girdiği yer, çıktığı yer. Aradaki farkı görüyorsunuz. Çok büyük. Şimdi evet, yaklaşık on santim kalınlığındaki kütüğümüzü ateş edeceğiz. Şöyle düzeltelim altını. Tabi ağzında Aha, patlamamış. Arkadaşlar bakın, tabancamız iğnesini düşürdü. Fakat mermi patlamadı. Bakın, bu mermiyi ben tekrar tabanca sağmalı üst üste tetiğe basıp patlatacağım. Evet, ikinci atışımızda mermi patladı arkadaşlar. Yani bu sağmalının özelliği patlamadı, bir daha basabiliriz.
Ve deldi.
Bakalım.
Kütük ağır olduğu için düşmedi ama delindi yani şuradan. Şöyle geçti.
Evet, on santim kalınlığındaki yaklaşık kütüğümüzü attık. Çıkış yeri var mı Engin?
Çıktığını gördüm ama
Arkaya gitti mi?
gitti.
He?
Gitti. Ön tarafına bak. Ön tarafında girdiği yere.
Engin şu üst şuralarda bir yerde olması lazım.
Şurası. Ha.
Çıkmış mı?
Şurada.
Evet, buradan çıkmış arkadaşlar, on santim kalınlığındaki kütük. Evet. Tabancamız, yivli setli tabancamız on santim kalınlığındaki kütüğü yerinden oynatmadan deliyor ve geçiyor arkadaşlar. Şimdi M K on iki ile kurşun atacağız.
Oo.
Bu da deldi geçti galiba.
Evet.
Arkadan topraktan iz çıktı çünkü.
Deldi deldi.
Evet. Burası girişi. Burası da çıkışı gördüğünüz gibi. Evet. Kütük testimize devam edelim. on beş santim kalınlığındaki kütüğümüzü alalım. Önce tabancamızı atalım. Arkadaşlar bu kütük yerinden kımıldamıyor. Bir daha sıkacağım.
Vurdun.
Evet, her seferinde deliyor geçiyor zannedersem. Fakat kütük kalın olduğu için girişler bakın çok zayıf yani gözüküyor. Fakat arkadan çıkış vardı.
Şuralardan falan çıktı.
Ha?
Yani net görüldü de çıktı. Şuradan çıkmış.
Aha, evet. Çıkmış mı?
Evet.
Kaç bakalım. Yakın mesafe atacağım. Arkadaki kütüğe. Vurduğumuz yer şurası.
Tam ortada.
Evet. Çıkış burada. Çıkışları çok zayıf arkadaşlar. Evet, Walther on beş santim kalınlığındaki kütüğü de deliyor. M K on iki ile ateş edelim. Kütük biraz ne olduğunu şaşırdı ama <coughs> acaba deldi mi?
Üstten girmiş. Buradan çıkmış arkadaşlar.
Şu kısmı parçalanmış.
Evet.
Şu.
Yani <coughs> daha güçlü hedeflere atmamız lazım. Bu on santim, beş santim, on beş santim kütükler domuz kurşunu ve tabancanın karşısında duramıyor arkadaşlar. Havalı tüfeğe vesaireye geçiyorum zaten. Bir sonraki bölümde atışımızı şu gördüğünüz, bunlar değişik değişik bir milim plakalar arka arkaya dizilmiş. Numaralandırdım. Bakalım kaç tanesini delebilecek diye. Burada her atışta kaç tanesini deldiğini göreceğiz. Bunlarla gerçekleştireceğiz. iki milimleri var. Bunları delerse iki milimleri deneyeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmazsanız seviniriz.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, mine. Ooh. I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single deed. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all night. I know you like it, can't fight it. I'ma let you ride the wave. I'm New York and you're L A. Come together, feel the shock waves. Uh.